Merhabalar, ben fizyoterapist Vedat Ülker. Bugün çağımızın hastalıklarından omurga sorunlarıyla alakalı önemli bilgiler vereceğim. Artık hemen hepimiz kendimizde veya bir yakınımızda kamburluk, boyun düzleşmesi, skolyoz, lordoz gibi sorunlar, yine fıtık, omurgada kireçlenme, omurgada daralma, bel kayması gibi problemler duyuyoruz ve görüyoruz. Bu gibi sıkıntılar aile, sosyal ve iş hayatımızda bize sıkıntılar oluşturuyor ve hayatımızı sekteye uğratabiliyor. Bu tarz sıkıntılarla karşılaştığımızda hangi tedavileri alacağız? Egzersiz yapmalı mıyız, istirahat mi etmeliyiz? Sıcak mı kullanmalıyız, soğuk mu kullanmalıyız? Korse mi olmalı, olmamalı mı? Nasıl tedavi olacağım gibi kişinin kafasında çok fazla soru işareti olabiliyor. Bunun için en önemli nokta teşhis almak. Teşhis almak için de kesinlikle ağrının, uyuşmanın veya kuvvetsizlik gibi belirtilerin oluşmasını beklemek gerekmiyor. Bu tarz sıkıntılar çok büyük oranda artık ameliyatsız bir şekilde tedavi edilebiliyor. Hekim tarafından konulan teşhis sonrası medikal tedavi gerekliyse manuel terapi gibi, egzersiz gibi, klinik çalışmalar gibi çok kuvvetli argümanlarımız var. Bunları kullandığımız zaman özellikle fıtık örneğin %95 oranında ameliyatsız bir şekilde tedavi edilebiliyor. Kamburluk, skolyoz, lordoz problemleri, boyun düzleşmesi sıkıntıları artık ameliyatsız bir şekilde çözülüyor. Size omurga sorunlarını düşündürecek herhangi bir sinyal alıyorsanız vücudunuzdan lütfen beklemeyin. Teşhis alın, vakit varken ve kolay çözülebiliyor iken omurga sorunları hakkında destek alın. Destek aldığınız takdirde sıkıntınızdan kurtulacak ve tekrarlanmaması için gereken tavsiyeleri, eğitimleri ve terapileri alacaksınız. Bu şekilde yaşamınızı kaliteli bir şekilde devam ettirebileceksiniz.